Sevgili dostum, gel bugün seninle birlikte kendi kendimize bir itirafta bulunalım. Doğruyu söyle. Hayatında kaç kez yeniden başlayabilseydim dedin. Yeniden başlayabilseydim diye başlayan her cümle aslında şu anın ne kadar değerli olduğunu hatırlatıyor bize. Peki neden yeniden diye düşünüyoruz? Çünkü içimizde kabul etsek de etmesek de yaşanmamış anların özlemi var. Hayat bize ne diyor biliyor musun? Kusursuz olmaya çalışma. Yaşamaya bak sadece. Daha çok hata yap. Çünkü hatalar en büyük öğretmenlerimiz bizim. Şu çılgınca mükemmeliyetçiliğini bir kenara bırak diyor bize. Asla o kadar mükemmel olamayacaksın. Cesur ol diyor bize. Her adımını hesaplamayı bırak artık. Akışını bırak artık diyor. Bazen planlarımızın dışına çıkmalı. Bilinmeyen yollara sapmalıyız. Çünkü en güzel sürprizler emin ol ki konfor alanımızın dışında bizi bekliyor. Hacı Bektaş-ı Veli'nin dediği gibi düşünce kararmışsa güneş açsa neye fayda? O halde bugün tam da şu anda düşüncelerindeki bulutları dağıtma vakti, emin ol. Sıcak bir kahvenin tadını çıkar. Kış güneşinin o eşsiz güzelliğini içine çek. Sevdiklerine daha çok vakit geçir. Mesela Gülhane Parkı'na gel. Çünkü hayat sadece anlardan ibaret. Ve o anları yaşamak için yeniden başlamana hiç gerek yok. Sadece şimdi tam da bulunduğun yerden başla. Çünkü en doğru zaman emin ol ki şu anda. Sevgiyle ve anda kalın canlarım. Görüşürüz.